Merhaba İlker Aga kanalı takipçileri, ben İlker Alcam. Bugün sizlerle Minecraft'ta lüks bir ev yapacağız arkadaşlar. Tabii ki de kuzenim yapacak arkadaşlar. Ben yapamıyorum çünkü daha yeni Minecraft'ta başladım. Bu arada kuzenimin ismi Diyar.
Merhaba arkadaşlar.
Başlayalım. Bu arada arkadaşlar kreatif oynuyoruz. Survival bölümlerini sonra çekeceğiz arkadaşlar. Al. Şöyle yapalım.
Hadi gel.
Şimdi sen yap.
Tamam. Tamam. Şöyle arkadaşlar böyle yapın.
Arkadaşlar buraları siz kendiniz yapabilirsiniz yani.
İyi oynayamam da ben o kadar iyi oynayamam. Ben Minecraft'ta kadar iyi oynayamam. Onun için yapamam. Böyle yapayım arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar tabii ki de Diyar'la çok video çekeceğim arkadaşlar. Tek bir tane değil. Skype falan şeyle arkadaşlar. Belki Minecraft Survival çekeriz. Survival. Şu an kuzenim oynuyor işte arkadaşlar. Kuzenimin tableti bozuldu arkadaşlar. Kuzenim tableti yapınca Survival falan çekeceğiz arkadaşlar. Survival çekelim. Arkadaşlar bir soru soracağım. Survival çekelim mi çekmeyelim mi? O kararı yorumlarda yazın arkadaşlar. Survival çekersek belki modlu da oynayabiliriz arkadaşlar. Modlu Minecraft.
İlker abi sen yükleyemezsin ki. Sen yaparız da. Evet tamam.
Şöyle. Evet arkadaşlar inşallah iyi görebiliyorsunuz. İnşallah bug yoktur. Arkadaşlar çok uzun sürerse ben videoyu ilerletebilirim, hızlandırırım arkadaşlar birkaç yeri.
Hızlandırabiliyor musun?
O kadar.
Uyarım arkadaşlar.
Uyuyalım.
İyi göremiyoruz da.
Bas.
Böyle basarım.
Uçmadan bas.
Normal monsterlar var şurada.
Hayır, uçmadan. Bir şey olmaz.
Şuraya yapayım.
Tamam.
Uyuyabiliyoruz arkadaşlar. Diyelim bir arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar bir iki dakika poz yapacağım arkadaşlar. Bir şey iş yapacağım. Geldim arkadaşlar.
Arkadaş poz yapmıştık. Bir arkadaşlar kalktık. Şöyle bu kitabı yatağı böyle bir kırarım.
Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz evimizi. Beğenirseniz like atın arkadaşlar. Bu lüks ev şeyine devam ederiz arkadaşlar. Değil mi?
Kaç bölümü yaparız bu evi? Bir bölümü tamam.
Bu bölümü bitiririz inşallah. Arkadaşlar zaten çok uzun sürerse ben geçerim.
Peki ve arkadaşlar şunu da söylemiş olayım.
Poz yapalım. Poz yapalım. Sonra ben direkt duvarları yapayım.
Hayır.
Hem hızlı olsun diye.
Biraz da dur. Arkadaşlar ve bir şey diyeceğim. Mesela bu böyle çekimlerin devam etmesini istiyorsanız like gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar biz buraları geçelim. Çünkü çok uzun sürecek.
Duvarlar siz şöyle duvarları benim aynısı gibi yapın. Şöyle tüm kenarlardaki duvarı hadi.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bütün duvarları kapattık. Deliklere hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Şimdi lüks evimize devam edeceğiz. Arkadaşlar iç tasarımını sonra yapacağız. Önce dış tasarımını yapacağız arkadaşlar. İç tasarımını başka bir gün yapacağız arkadaşlar. Diğer istiyorsan önüne bir havuz yapalım.
Havuz en son yaparız.
Tamam. Diğer içine başka bir gün yapacağız, tamam mı?
İçini de kapıyı yapıyor zaman.
Kapıyı yap. Böyle güzel bir yer yap.
Tamam. Tamam o zaman lüks yapayım kapıyı.
Lüks yap kapıyı. Lüks. Dur şöyle çevir biraz. Ah, yağmur yağdı tam zamanında.
En kötü zamanda.
Arkadaşlar ve 0.15.2'de oynuyorum arkadaşlar.
Hangisini koyarım?
Yani 1 falan değil. İstediğini. Şunu koy şunu.
Tamam. Koysun. Şu koyarım.
Ne koyacağım?
Şey ver koyarım.
Ver şöyle koyarım.
Şunu şu verler. Glass.
Arkadaşlar şunu çok şarjını çıkardım. Patlar telefon.
Niye?
Şarjdayken oynarsan patlar. Arkadaşlar ve mobil oynuyoruz tabii ki de. Çünkü bilgisayarımız bozuldu. Kötü haber.
Bizimki de bozuldu.
Senin tabletin bozuldu.
İnternetimiz de.
Yo, internetimiz çalışıyor, Wi-Fi.
Açılmıyor. Daha yeni göster bakın.
Ha, senin de bilgisayarın bozuldu. Arkadaşlar bunun bilgisayarı değişik bir olay olmuş arkadaşlar. Açılıyor arkadaşlar, şey yapıyor.
Sonra diyorlar ki geride.
Dosya yükleniyor falan, yükleniyor dosyalar. Ekran açılmıyor. Böyle hoş geldiniz kelimesi çıkıyor ya, orada kalıyor. Maalesef onun bilgisayarı da bozuldu arkadaşlar.
What? Bu ne lan?
Watch you.
What ya lan? What ya lan?
Dur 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 dur.
What ya, yemin ederim bu ne?
Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur dur.
Dur arkadaşlar.
Şimşek çarpınca bunlar doğuyor.
Burada.
Evet. Geber.
Ya böyle.
Ölmüyor bu. Şerefsiz.
Kötü.
Hadi orayı düzelt.
Yapalım güzel. İki tane havuz yaparım. Bir tanesi öne, bir tanesi arkaya. Kaydırak küçük mü?
Hayır hayır, bir tane. Kaydırak maydırak olmasın. Böyle güzel bir havuz yap.
Öndeki jacuzzi olsun, arkadaki şey olsun.
Bir tane öne yap yeter.
Tamam.
Arkadaşlar bu lüks evlerin daha büyüklerini yapacağız. Bu ev böyle böyle basit bir lüks ev olacak arkadaşlar. Yani küçük, basit. İç tasarımını dediğim gibi başka ikinci bölümde yapacağım arkadaşlar. Bu serinin bir seri yapacağız arkadaşlar. Bu serinin adı kreatif lüks evler olacak arkadaşlar. İlk videomuz bu da arkadaşlar. Bu ne diyor? Havuz yapıyorum.
Evet, havuz yapıyorum. Kenarlara cam koyuyorum. Ne yapıyorsun lan?
Videoyu durdurdum. Devam et.
Tamam.
Arkadaşlar galiba güzel bir şey olacak. Arkadaşlar ben dediğim gibi bu şeylerde çok
Çok az biliyoruz.
nülüm yani nül yani beceriksizim bu şeylerde. Ama kuzenim yani iyi yapıyor. Ne yaptın ya?
Işık koyuyorum.
Nasıl yanacak onlar?
Sen de hiçbir şey bilmiyor musun?
Değil. Arkadaşlar arada Fransızca konuşup şey yaparsak yanlış anlamayın, yani küfür yok. Bazen hani Fransızca konuşmaya alışkın olduğumuz için yurt dışında yaşıyoruz ya arkadaşlar. Yani o yüzden kusura bakmayın. Hani yanmadı ışıklar.
İşte
Torçlar yanıyor.
yanlış sen anladın bak, yanıyorlar.
Salak. Sonra onu kapatırsın, sonra kapat.
Tamam.
Şimdi onları koy, şimdi kapat orayı.
Kapatıyorum, hemen ve kalıyorum. Mobilde iyi değil, internet daha güzel olurdu. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar belki bilgisayarımız çalışırsa bilgisayara yükleyip oynayabiliriz. Ve bilgisayara yükleyip oynarsak arkadaşlar en son çıkan versiyonunu oynayacağım arkadaşlar. Hiç içeriye bulaşma, tamam, öne dekorasyon falan yap.
Küçük fonten falan küçük bir şey yapıyorum.
Yo yo. Ha yap yap, pardon. Güzel olur.
Dikkat et de dışarıya çıkmasın.
Oldu.
Hı hı, güzel oldu. Bitti mi?
Daha küçük dekorasyonlar yaparız buraya, küçük. Böyle küçük her şeyi yaparız. Şöyle bir şey yapalım.
Az kaldı arkadaşlar.
Arka kapı yapalım.
Yo yo, onunla uğraşma. Ben anladım sen. He? Ne dediğimi anlamadın. Ah, yanlışlıkla mesaj yerine gitti. Devam edelim. Ha, devam et.
Özür dilerim arkadaşlar.
Bir şey dedim mi arkadaşlar, önemli. Evet. Arkadaşlar bu video sadece oyun kanalı olmayacak arkadaşlar. Şey de olacak arkadaşlar. Mesela uygulamalar üstünde bilmediğiniz şeyler, infolar nasıl yapılır, şu nasıl olur falan arkadaşlar. O tür şeyler. O tür şeyler arkadaşlar. Çok kötü şeyler olmayacak ya. Yani güzel bir kanal yapmayı düşünüyoruz Allah izin verirse. İnşallah. Ne arıyor? Oley. O nedir lan?
Ben koyuyorum biraz.
Ha, bu kız.
Bunu bilmiyor muydun abi?
Arkadaşlar bilgisayarım şey olursa hacker dersleri de vereceğim. Arkadaşlar yeni bir videom var olacak. Facebook nasıl hacklerin, yani nasıl pikat yapılır. Yani siz hack yani fake hesap değil de adamın kendi Facebook'unu alıp kullanabileceksiniz arkadaşlar. Yani onu göstereceğim. Tabi isterseniz yoruma yazabilirsiniz. Yorumlarda yazarsa yapacağım arkadaşlar.
Şöyle küçük bir kaban yapalım için hayvan bile yapalım küçük.
Onu iş dekorasyonla yaparken yaparız hiç.
Tamam.
Bitti. Dur dur bir.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.